Hayatlarında ilk defa yazarının elinden imzalı kitap aldılar. Mersin'in Mut ilçesinde taşımalı sistemle Kazım Yaprak Ortaöğretim Okulu'nda öğretim gören öğrencilerin sevinci görülmeye değerdi.
Evet, sizi
Karamanoğulları Tarihi Araştırmacısı Eğitimci Yazar Şerafettin Güç, öğrencilere teşvik için kitaplarından 10 öğrenciye imzalı kitaplarını hediye etti.
demiştim. O sözümü şimdi
Hayatlarında ilk defa bizzat kitabın yazarının elinden adlarına imzalanmış kitaplarını alan öğrencilerin sevinçleri görülmeye değer bir kompozisyon sahnesiydi.
içinden
Her bir kitabın içine dünya düşünürlerinin özlü sözlerini de yazan ve bu özlü sözler hakkında düşüncelerini kaleme almalarını isteyen yazar Şerafettin Güç'ün öğrencilerle sohbeti sanki 40 yıllık arkadaş havasındaydı.
kalacak. Ve bu kitabı mutlaka okumanızı isteyeceğim. Tamam mı? Ve kitabın başlığında size dünyanın düşünürlerinden, dünya düşünürlerinden herhangi bir şahsın, bu Mevlana var işin içinde, Gazi Mustafa Kemal Atatürk var, Eflatun var, Goethe var. Hani biliyorsunuz değil mi bu düşünürleri? Bunların özlü sözlerini yazdım sizin için. Ama şansınızda kime denk gelecek bilmiyorum. Tamam. Ama sizden bir şey istiyorum. Bir ricam olacak. Bu özlü sözleri okuyacaksınız. Özlü sözler üzerine bir kompozisyon yazacaksınız. Tamam. Yani bu söz size neyi anımsatıyor? Bu sözden, bu özlü sözden siz ne anlıyorsunuz? Hani 2 sayfa olur, 3 sayfa olur, fark etmez. Bir hikaye yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Anlatabildim mi? Bir hayal dünyanızdan geçen bütün bu o objeleri hepsini böyle harman yapın. Bunları bir kağıda dökeceksiniz. Defterin kitabın içerisine koyacaksınız. Size ziyaret ettiğimizde tekrar sizden ben bunu hep beraber dinleyeceğim. Tamam, anlaştık mı? Söz değil mi? Birbirimize böyle bir sözümüz yerine gelsin. Evet, sağdan şöyle yapalım, çakalım. Sağ elle. Sağ. <laughs> Ha, aferin. Ne yapacaksın şimdi? Çak sağ elle. <laughs> Demek ki biz her şeyde kararlı olacağız. Anlatabildim mi? Yani sağ elle dersek sağ kaldırmayacaksın. Yani anlatabildim mi? Hayat daima böyledir. Kararın eğer doğruysa o karardan hiçbir zaman şaşmayacağız. Doğru tektir çünkü. Tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Buradan siz birer kitaplarınızı herkes seçsin. Herkes birer tane kitap seçecek.
<laughs> Sevindiniz mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Bizim 10 kitap daha hediye edecek da ben fazla geldi. Hani 11 kişi de olsun hani bir kişi daha.
Tamam, ben 10 tane getirmiştim.
Tamam.
Evet, şimdi ben şöyle oturuyorum.
Ben sana ayrıca vereceğim. Tamam. Evet. Hocam.
Şöyle gelin bakalım bir.
Ben sana ayrıca şey vereceğim. Tamam kitap vereceğim.
Evet. Şimdi verin bakalım sırada. Hatice
Kübra Çoban.
Kübra Çoban.
Çoban.
Ne diyorduk biz?
Başarılar dilerim.
Evet. Şimdi Hatice Kübra Çoban sana ne yazmış kitabın yazarı? Oku bakayım bir.
Yaşamak ya da
Suskunluktan.
suskunluktan daha kıymetli bir söz söylemek gerekir. Pisagor.
Evet, Pisagor. Böyle bir şey var. Sen bunun ne demek olduğunu bana kompozisyon yazacaksın, tamam mı? Ver bakalım seninkini. Evet. Ayşe Nur Pekduran. Pekduru. Pekduru. Evet. Bugünün tarihini attım ama size bir şey soracağım. Dün 22 Aralık'tı. 22 Aralık'ta ne olmuştu Türkiye'de? Türkiye tarihinde çok önemli bir şey vardı dün. 22 Aralık. Çok acı bir gündü. Neydi o? 22 Aralık'ta bir Sarıkamış'ta bir 90 tane bizim Türk askerimiz donarak şehit olmuştu. Değil mi? Peki 21 Aralık'ta ne olmuştu?
Yılın en uzun gecesi sanırım.
21. Evet.
Yılın en uzun gecesi.
Aferin. Aferin. Böyle tarihsel olayları mutlaka hafızanızda tutacaksınız. Ayşenur Pekduru, sen de bir okur musun?
Muhtaçken bir şeylerini verebilen insandan daha zengin olanını görmedim. Hazreti Ömer.
Anlayamadım, bir daha yüksek ses.
Muhtaçken bir şeylerini verebilen insandan daha zengin olanını görmedim. Hazreti Ömer.
Evet. Sen de bu konuda bir kompozisyon yapacaksın. Çağlar Müdürüm, sizi de şöyle alsak yanımıza, yani şöyle, şöyle, hayır aranıza otursun öğretmenler.
Evet. Tabii ki. Yoksa öğrencilerin yanında olur. Ders.
Ha, şöyle, sen de şöyle hafif gel. Ha.
Zülal Kocabey.
Efendim?
Zülal Kocabey. Zülal.
Zülal.
Koca bıyık.
Evet, birleşik yazılıyor koca.
Onu biliyorum. Teşekkür ederim. Evet Zülal, bir de sen oku bakalım. Senin şansına geldi, ne gelmiş?
Küçük şeylere gereğinden çok önem verenler elinden büyük iş gelmez.
Evet.
Halime Nur Topak.
Halime Nur Topak.
Topak. Evet.
Evet Halime Nur, sen de oku bir dinleyelim.
Devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım.
Bir daha okur musun lütfen?
Devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım.
Evet, devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazımdır.
Karınca.
Bence bu sözler tam çocuklarımıza uygun.
Hatice.
Yani böyle artık şans mı, kader mi?
Seçtim.
Gerçekten bence ben biraz öğrenci tanıdığım kadarıyla diyeyim yani. Öğrenciye göre sözler geldi yani. Anlam ifade eden onlar için.
İnşallah.
Hayat dersi olacak.
İnşallah. Hepinizde bak ben sizden çok şeyler bekliyorum. İleriki yıllarınızda, liseden sonraki yaşantınızda mutlaka yüksek tahsil okuyacaksınız. Bir sanat erbabı olun. Daha doğrusu Türkiye'de kadının meslek sahibi olması gerekir ve okuması lazım. Bunu asla ve asla kulak arkası etmeyin. Hedefinizi şimdiden belirleyin ve o hedefe başlayın. Yani o hedefi elde etmek için şimdiden bu yarışı sizin başlatmanız lazım. Evet, ismin?
Hatice Ceyda Kafes.
Hatice Ceyla.
Ceyda.
Ceyla. Öğretmen yazım nasıl?
Güzel. Ben severim öylesini.
Evet, Hatice Ceyla. Bir de sen oku bakalım, senin şansına ne gelmiş?
Bir mum diğer bir mumu tutuşturmakla hiçbir şey kaybetmez Mevlana.
Işığından.
Işığından hiçbir şey kaybetmez.
Evet, bunun özelliği nedir?
Mevlana.
Mevlana demiş, insanların mutlaka bir mum. Mum bir kere her şeyden önce yumuşaktır. Değil mi? Yani şekil verebilirsin mumu alıp böyle. Onun için insanlar da hep böyle mütevazi, yumuşak olması lazım. Sert olmaması lazım. Kırıcı olmaması lazım. Anlatabildim mi? Hani bir hayvanı seveceksiniz. Bir ağacı da seveceksiniz. Yani biz insanız nihayetinde, değil mi? Yani hareket ediyoruz. Sen bir hayvana, insanlar hayvanlara biliyor musunuz? Konuşma öğretiyor. Yani bir hayvanı biz ne yapıyoruz? Eğitebiliyoruz. Ona bir konuşma Yani sen ona bir konuşturabiliyorsun. Yani senin konuştuğunu anlıyor. Onun için aynı bir mum diğerini tutuşturmakla ışığından hiçbir şey kaybetmez. Ama mum gibi olmak da çok önemli. Bunu biz hepimiz mum gibi olalım. Ver bakalım sana da bir. Evet, sen ismini Melike.
Melike Çınar. Çınar.
Evet, senin ses tonun müziğe uygun. Şarkı söylüyor musun Melike?
Ara sıra.
Söyle sen gırtlağın biraz şey geldi bana kulağıma. Melike Çınar. Mikrofonu müdürümüzle rica edeyim seni şeye alsın. Böyle yani konferanslara falan böyle senin ses tonun. Söyle bakayım şarkı söyle. Türkü de olabilir, önemli değil. Evet, yüksek sesli.
Seni iki şey anlatır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır ve her şeyin varken gösterdiğin tavır. Hazreti Mevlana.
Ya, sana da bak. Çok güzel bir şans. Hadi bakalım. Seninle biz aynı sınıfta okuduk değil mi?
Bence Mut Ajans'ın haber seslendirmesi çok güzel yapar gibi.
Okumadık mı sen? Evet.
Tok bir sesi var.
Okumadık mı seninle biz geçen geldiğimiz sınıfta? Sana ben imza verdim mi?
Hayır.
Defterimi.
Yok.
Allah. Peki, belki benzetmiş olabilirim.
Olabilir.
Evet.
Melisa Büyük. Melisa Büyük.
Melika.
Melisa.
Melisa.
Evet.
Melisa Büyük.
Büyük. Evet.
Yani küçüğün büyüğü değil mi?
Evet.
Evet Melisa. Bakalım sana da ne gelmiş. Kitabın özelliği çok farklı. Kitabın önünde bir nedir şey var, kapı var. O kapı Ermenek'teki Ulu Cami'nin kapısıdır. Onu da anlatacağız size. Evet bakalım Melisa, sen de dinleyelim.
Türk milleti bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı var olmalarının yegane koşulu olarak kabul etmiş cesur insanların torunlarıdır. Bu millet hiçbir zaman bir olmadan yaşamamıştır, yaşamaz ve yaşamayacaktır. Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, birlik, birlikten kuvvet doğar diyoruz. Yani bölünmememiz lazım. Hangi şartlarda olursa olsun mutlaka biz koltuk böyle kol kola hareket edeceğiz. Biliyor musunuz bir hikaye var. Bunu internette ve diğer bazı sosyal medyada falan görebilirsiniz. Bir Şahıs, bir Afrikalı bir öğrencilere, çocuklara bir mükafat vermek için bir deney yapıyor. Diyor ki efendim ileride bir ağaçta bir hediye var. Kim hızlı koşarsa bunu ona vereceğim. Onun olacak. Ve çocuklar ne yapıyor biliyor musunuz? Biliyorsunuz değil mi? Herkes birbirinin eline tutuşuyor. El ele tutuşaraktan o hedefe hep beraber ulaşmış oluyorlar. Yani buradaki size gelen o söz bunun özeti. Ver bakalım.
Nisanur Akça.
Nisa,
Nisanur Akça.
Nisa şu ana kadar 3 tane nur yazdım. Farkında mısınız? 3 tane değil mi? He? Dikkat ediyorum yani. Nisa Nur, Ak, Ça, C ile.
Akça. C. Yok, C ile. Evet.
Akça. Peki.
Nur olayını sanki aile biraz farklı olsun diye galiba.
Evet.
Değişiklik arayışında olunca işte <laughs> eskiden kopamayıp en azından bir nur eklersek yeni bir şey olabilir diye.
Evet. Şimdi bakalım sana ne geldi Nur?
İyiler kaybetmez ama kaybedilir. Peyami Safa.
Bir daha söyle.
İyiler kaybetmez ama kaybedilir. Peyami Safa.
İyiler kaybetmez ama kaybedilebilir. O zaman ne yapacaksın? Elindeki o güzel değeri mutlaka muhafaza etmen lazım. Evet, şimdi gelelim bakalım ve heriflere. Versin bakalım, sıradan gelsin. Hayır. Ha doğru, oradan böyle gelince doğru söylüyorsun. Haklı. <laughs> Evet.
Bekir Çetin.
Bekir Çetin, emin misin?
Çetin.
Son karar. Peki Bekir. Bekir Çetin'e. Evet bakalım Bekir. Sana da ne söz gelmiş şansına bakalım.
Hayatınızın kalitesini iki şey belirler: Okuduğunuz kitaplar ve küstüğünüz kişiler. Marshall McLuhan.
Bir daha okur musun lütfen?
Hayatınızın kalitesini iki şey belirler: Okuduğunuz kitaplar ve küstüğünüz kişiler.
Evet. O zaman kaliteni yükseltmek için ne yapman lazım? İşte onu yapacağız. Tamam? Ver bakalım belki gelir. Evet, söyle bakayım canım.
Yiğit Büyüktatlı.
Anlayamadım.
Yiğit Büyüktatlı.
Yiğit
Büyüktatlı.
Büyük Tatlı.
Evet bakalım Yiğit, bir de sen oku bakalım. Son olarak sana ne geldi?
Uzun bir yolculuk tek bir adımla başlar.
Neymiş?
Uzun bir yolculuk tek bir adımla başlar.
Evet. Yanlış mı doğru mu? Yani her şey bir adım atmak hangi konu olursa olsun mutlaka onun sonu gelir. Ama o adıma başlamak önemli. Efendim sizlere ben başarılar diliyorum. Her şeyden önce sağlık diliyorum. Ailenize, sizlere, hepimize. İnşallah ileriki yıllarda sizleri en büyük mevkilerde görmek isterim. Sayın öğretmenimizden, müdürümüzden de şahsınız huzurunda teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiği için bana. Bütün arkadaşlarınıza da, sınıf arkadaşlarınıza da hepsine de benden selam, sevgi. Benim ismimi biliyor musunuz?
Evet.
Şerafettin Güç. Kitabın arkasında benim biyografim var. Yani kim olduğum kitabın en arkasında yazıyor. Bu kitabın bir özelliği var. Size özellikle ben seçtim. Daha doğrusu yayın evinden Ankara'dan getirttirdim sırf sizin için. Taşeli Platosu'ndaki 3 tane ilçemiz var. Taşeli Platosu'ndaki bu 3 tane ilçe efendim Ermenek, Mut, Gülnar. Bu Taşeli Platosu içerisinde Mut da bir Karamanoğulları tarihi içerisinde çok önemli bir yerdir Mut. 5 yıl gibi bir zamanda Karamanoğulları devletine ne yapmıştır? Başşehirlik yapmıştır bu belde. Biliyorsunuz Mut'ta bir söz vardır. Mut'un yerlisi ne der biliyor musunuz Mutlular? 5 çınar, 2 pınar, bunlar olmazsa Mut yanar. Tamam. Bakın tekrar edeyim mi? 5 çınar, 2 pınar, bunlar olmazsa mut yanar. Mut ne demek? Biliyor musunuz mut? Mut, unutmayın hiçbir zaman mut. Bakın, avuç içi demek, çukur. Bu bilgi de size ek bir şey olsun, bilgi olsun. Mut, avuç içi demektir. Tarihteki yani lügat anlamı avuçun içi, çukur demektir. Mut. Hani efendim müt vardır. Müt de mut, onun bir kelime türetilmişidir. Aynı zamanda ölçü birimi anlamına gelir. Yani bir ağırlık ve ölçü biriminden de birimi olaraktan da eskiden o mut diye bir terim vardı. Bunu da ikinci bir görev olarak size veriyorum. İnternetten mut kelimesinin kökenini araştıracaksınız. Tamam?
Evet.
Biz de öğretmenim, öğrencilerim adına, okulum adına, şahsım adına hepimiz çok teşekkür ederiz bu güzel hediye için, güzel düşünceleriniz için.
Sağ olun hocam.
Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz inşallah buraya tekrardan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz çocuklarımızla birlikte çalışmamızı yaparız. Önümüzdeki günlerde ben ondan hepsinin güzel bir kompozisyon çıkacağına eminim.
İnşallah.
Ayrıca mut kelimesinin kökenini de birlikte araştırırız, birlikte öğreniriz. Bir kısmını bizim de bilmediklerimiz çıkıyor çünkü.
İnşallah. Evet.
İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar geldiğinizde yine bol bol muhabbet eder, şey yaparız.
Tamam.
Sohbet ederiz.
Peki bu kalemi ben kime hediye edeyim?
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Siz hangisini tercih ederseniz.
Şimdi biliyorsun bak bu kalemin çok önemi var.
Bu bir yazar kalemi. Yazar olmak isteyenler de mesela böyle uğurlu gelsin diyelim.
Evet.
<laughs>
<laughs> İlk önce fırladı. Elini ilk önce o yaptı. Evet. Bir hatıra fotoğraf çektirelim mi?
Evet.
Ahmet Bey'le. Hadi bakalım. Gene okulun müdürümüzün kapısında çeksek nasıl olur?
Olur, olur, olur. Uygun.